Başakşehir Belediyesi olarak sanata ve sanatçıya yönelik hayata geçirdiğimiz projelerle örnek çalışmalara imza atıyoruz. Yılın her günü sanatsal faaliyetlerimizi Başakşehirli komşularımızla buluşturuyoruz. Başakşehir'de sanatın şekillendiği durakların başındaysa Bahçeşehir Bilgi Evimiz geliyor. Bilgi Evimizde her yıl yüzlerce gencimize keman, gitar, piyano, ney, bağlama, ebru, resim ve tiyatro alanında eğitim veriyoruz. Gençlerimiz bir yandan okul harici zamanlarını en iyi şekilde değerlendiriyor, diğer yandan yeteneklerine uygun alanları keşfediyor. Sanat çalışmalarımızın merkezinde yer alıyor. Bu vesileyle sanata gönül veren tüm sanatçılarımızın Dünya Sanat Günü'nü kutluyoruz.